Sayın dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Gündemin en önemli haber başlıklarını sunuyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Slovakya Başbakanı ile görüştü. Azerbaycan'la Türkiye arasında askeri eğitim alanında işbirliği genişletilecek. Bakü dünyanın spor başkenti seçildi. Sayın dinleyenler, haberlerimize geçiyoruz. Bildirildiği üzere Slovakya Başbakanı Roberto Fico altı Mayıs'ta Azerbaycan'ı ziyaret etti. Bugün Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Slovakya Başbakanı Roberto Fico ile baş başa ve heyetler arası görüşmesi gerçekleştirildi. Azerbaycan Milli Meclisi Haydar Aliyev Vakfı'nın yirminci kuruluş yıl dönümü münasebetiyle Cumhurbaşkanı birinci Yardımcısı ve Haydar Aliyev Vakfı Başkanı Mehriban Aliyeva'ya tebrik mektubu gönderdi. Belirtmek gerekir ki Haydar Aliyev Vakfı on Mayıs iki bin dört tarihinde tarihimize bağımsız bir devlet kurucusu olarak giren Haydar Aliyev'in anısına halkımızın saygısını ifade etmek, onun zengin manevi mirasını yansıtmak arzusundan Azerbaycan felsefesinin ülkemiz için öneminin vurgulanması, milli devletçilik fikirlerinin yenilenmesi ve nesillere aşılanması ihtiyacından doğmuştur. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'la Malta Dışişleri Bakanı ve AGİT Dönem Başkanı Jan Borg arasında telefon görüşmesi gerçekleşti. Telefon görüşmesinde AGİT gündemindeki konuların yanı sıra bölgesel durum ele alındı. Azerbaycan-AGİT ikili işbirliği gündeminin ana yönleri, AGİT'in hali hazırda karşı karşıya olduğu zorluklara ilişkin ülkemizin tutumu dikkate sunuldu. Bakan Ceyhun Bayramov ayrıca çatışma sonrası dönemde bölgede yaşanan mevcut durum, Azerbaycan-Ermenistan normalleşme süreci ve ülkemizin konulara yaklaşım hakkında da karşı tarafa detaylı bilgi verdi. Azerbaycan'la Ermenistan arasında sınır bölgesinde jeodezik ölçümlere dayalı koordinatların belirlenmesi süreci kapsamında altı Mayıs iki bin yirmi dört tarihine kadar kırk sınır taşı yerleştirildi. İki ülkeden uzman gruplarının çalışmaları devam ediyor. Azerbaycan Savunma Bakanı birinci Yardımcısı, Azerbaycan Ordusu Genelkurmay Başkanı Korgeneral Kerim Veliyev, Profesör Talat Canbolat ve Tümgeneral Yaşar Kadıoğlu başkanlığındaki heyetle görüştü. Azerbaycan Ordusu karargahında gerçekleştirilen toplantıda Ülkelerimiz arasında askeri eğitim alanında işbirliğinin daha da genişletilmesinin önemi özellikle vurgulandı. Heyet üyeleri daha sonra Savunma Bakanı Danışmanı Korgeneral Bahtiyar Ersay ve Hava Kuvvetleri birinci Komutan Yardımcısı Genelkurmay Başkanı Albay Mezahir Rüstemov'la görüştü. Görüşmelerde Azerbaycan ordusunda gerçekleştirilen reformlar ele alındı, askeri eğitim alanında ortak işbirliğinin daha da geliştirilmesi ve karşılıklı deneyim alışverişinin önemi vurgulandı. Azerbaycan Ekoloji ve Doğal Kaynaklar Bakanı Muhtar Babayev, Moskova'da Rusya Başbakan Yardımcısı Alexey Overchuk'la Bakü'de düzenlenecek Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Taraflar Konferansı COP yirmi dokuz hazırlıklarını ele aldı. Görüşmede ayrıca iki ülkenin ekolojik işbirliğine ilişkin güncel konularda müzakere edildi. Azerbaycan'ın Bakü Büyükelçisi Reşat Memmedov, Türkiye İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ile görüştü. Görüşmede iki ülke arasındaki işbirliğinin güncel konuları ve perspektifler hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Başkent Bakü'de Türk Dünyası Ortak Alfabe Komisyonu ikinci toplantısı düzenlendi. Türk Akademisi Başkanı Profesör Doktor Şahin Mustafayev'in başkanlığındaki toplantıya Azerbaycan Milli Bilimler Akademisi Başkanı Profesör Doktor İsa Habibbeyli, Azerbaycan Atatürk Merkezi Başkanı Nizami Caferov, Türkiye, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bilim insanları katıldı. Toplantıda Türk dünyasında ortak alfabe alanında yürütülen çalışmalar ele alındı ve ortak alfabe konusunda eylem planının belirlenmesi müzakere edildi. Ortak terminoloji alanındaki çalışmaların da konuşulduğu toplantıda Latin harflerine dayalı ortak alfabeye geçişin bilimsel, kültürel ve pratik sonuçları değerlendirildi. Azerbaycan'ın Irak Büyükelçisi Nasır Memmedov bu ülkenin Başbakanı Muhammed Şii Es-Sudani ile görüştü. Görüşme kapsamında Başbakan Muhammed Şii Sudani halkımıza devamlı gelişme refah diledi. Dost Azerbaycanlı enerji, ekonomi, yatırım, turizm, eğitim ve altyapı alanlarında ikili ilişkilerin güçlendirilmesi ve işbirliğinin genişletilmesi amacıyla mevcut potansiyelden faydalanmanın önemli olduğu kaydedildi. Görüşmede ayrıca Azerbaycan'la Irak arasında birçok alanda ikili ilişkilerin yükselen çizgide geliştiği ve uluslararası kuruluşlar çerçevesinde yakın işbirliği vurgulandı. Konya'da Anadolu Ankası iki bin yirmi dört Uluslararası Arama Kurtarma Tatbikatı düzenleniyor. Çeşitli ülkelerin askeri personelinin katıldığı eğitimde Azerbaycan Hava Kuvvetleri'nin Paraşüt İniş ve Arama Kurtarma Teşkilatı'na mensup bir grup personel, havacılık araçları ve deniz kuvvetlerinin özel birimleri tarafından temsil ediliyor.
on bir ila on üç Mayıs tarihleri arasında Haydar Aliyev Vakfı ve Kültür Bakanlığı'nın organizasyonunda yedinci Uluslararası Harı Bülbül Müzik Festivali düzenlenecek. otuz beşinci yılını kutlayan festival bu yıl Şuşa ve Laçın şehirlerinde gerçekleştirilecek. Şuşa şehrinin iki bin yirmi dört yılı için İslam dünyasının kültür başkenti ilan edildiğini de belirtelim. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev geçen yılın Kasım ayında ilgili tedbirlere ilişkin kararnameyi imzaladı. Harı Bülbül Uluslararası Müzik Festivali de İslam dünyası ülkeleri arasındaki kültürel ilişkilerin gelişmesine katkı sağlayacak. Bu yılki festivalin katılımcıları arasında İSESCO üyesi ülkelerden sanatçılar ve yaratıcı kolektifler de yer alacak. Avrupa Spor Başkentleri ve Şehirleri Federasyonu Bakü iki bin yirmi altı yılı için dünyanın spor başkenti seçti. Belirtmek gerekir ki gelecek yılın sonunda dünyanın spor başkenti Bakü'nün resmi tanıtım töreninin Belçika'nın başkenti Brüksel'de Avrupa Parlamentosu'nda yapılması planlanıyor. Değerli dinleyiciler, ana haber bültenimizi dinlediniz.